Verilmeyen penaltılar. Öncelikle ilk penaltıya gelelim. Bu ilk penaltı yediğimiz golden hemen önce cereyan eden bir penaltı. Çok net ayağına basıyor ama herhangi bir müdahale yok. İkinci penaltı zaten olacak gibi değil. Tek eliyle değil, resmen iki eliyle ceza sahasında son adam Dzeko'yu düşürüyorlar, itiyorlar. Hakemden yine herhangi bir reaksiyon yok. Artı olarak kırmızı kartta olması gerekiyor. Artık üçüncü penaltıda da dayanamadılar. Ee, ve penaltıyı vermek zorunda kaldılar. Zaten bu penaltı da verilmeseydi ne olurdu gerçekten bilmiyorum. Sarı kartlar, fauller, rakip takımın lehine verilen tüm kararlar hep beraber bu akşam gördük. Kostic'in bir pozisyonu var, sarı kart. Cezalı duruma düştü. İrfan Can'a maçın sonuna, sonlarında, sonunda yapılan bir dirsek. İrfan Can kendini tutmasa, müdahale etse, karşılık verse sarı kart görecek. Yine önümüzdeki hafta maçta olmayacak. Yani daha fazla söyleyecek bir şey yok. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu akşam Fenerbahçe'mize büyük bir operasyon çekilmiştir.
Derbiyle ilgili yabancı hakem talebiniz olacak mı?
Yani bundan önce de yabancı hakem konusundaki kararımızı, konuşmalarımızı, fikirlerimizi Sayın As Başkanımız Acun Ilıcalı defalarca sizlerin önünde, kameralar önünde gerçekleştirdi. Tabii ki isteriz ama çok gerçekleşeceğini sanmıyorum.
Bugün Sayın Başkan e, Ali Koç e, yapı çatırdamaya başlıyor demişti. Üzerine bu karşılaşmada çok ciddi e, hakem hataları oldu ve Fenerbahçe taraftarı da özellikle Ali Koç'un bu sözü üzerine hani bir bağlam kurmaya çalıştı. Siz neler söyleyeceksiniz?
Artık demin söylediklerimin dışında çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Her şeyin net olduğunu düşünüyorum tüm söylemlerimde.
Burak Bey, yabancı VAR geldiğinden beri Fenerbahçe e, puan tablosunda e, önde gözüküyor Galatasaray'dan. E, federasyonun sezona yerli VAR'la başlayıp yabancı VAR'a dönmesi, ardından bir maçlık yabancı hakem getirmesi aslında tutarsız kararları bize gösteriyor. Sezon genelini değerlendirdiğinizde önümüzdeki sezona bu M H K, federasyonu katmıyorum ama bu M H K ile başlamanın doğru olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünmüyorum. Zaten demin M H K Başkanı hakkında da düşüncelerimizi dile getirdim. Yabancı VAR'ın devam etmesi gerekiyor kesinlikle. Ee, yabancı hakem konusunda da Fenerbahçe'nin duruşu nettir. Defalarca da bu konuda fikirlerimizi beyan ettik zaten.
Fark iki puan şampiyonluk yarışı için neler söylersiniz? Baktığınız zaman taraftar da bugün e, hiç susmadan geriye düştüğünüz zaman bile desteğini sürdürdü.
Evet, yani Allah'tan ümit kesilmez. Tüm maçlarımızı kazanmak için her şeyi yapacağız. Rakibimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz.
Burak Bey, e, siz kaygılarınızı dile getirdiniz. Bundan sonra bu konuda federasyona, M H K'ye gidip bir görüşmede bulunacak mısınız? Fikir beyan edecek misiniz? E, mesela Beşiktaş maçı için bir yabancı hakem talebiniz bir daha olacak mı?
Demin de söylemiştim zaten, yabancı hakem e, konusundaki kararımız bizim ilk günden beri net. Tabii ki isteriz, çok gerçekleşeceğini sanmıyoruz. Ziyaret konusunda da kendi aramızda bir istişaresini yaparız. Gerekli görürsek tabii ki ziyaret ederiz.
Çok teşekkürler.
Evet, sağ olun, iyi akşamlar, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ömer.